Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir konuyla karşınızdayım. Normalde hep gezi vlogları çekiyorum ama bugün küçük bir teknoloji, nostalji teknoloji olayına giriş yapacağım. Ee, ben işte kötü bir alışkanlık, kolay kolay eldeki işte cihazları, işte, yani kendime ait olan özel eşyaları atamıyorum. Yani üzerinden zaman geçti, bu eskidi, şu oldu. Bir şekilde evin bir köşesini konuyor ve o, o şekilde de yıllar geçiyor. Arkasından da nostalji oluyor işte. <laughs> Şimdi bugün küçük bir e, sürpriz yapacağım size. Hiç beklemeyeceğiniz bir cihaz. Dünyanın ilk oyun konsollarından bir tanesi. Bu oyun konsolu işte biraz sonra göstereceğim. Ee, bin dokuz yüz seksen seksen dört zamanında yapılmış, yıllarında yapılmış. Ee, bir Doğu Alman ürünü. Yani şöyle kamerayı oraya doğru çevireceğim. Çünkü şimdi bir taraftan onu tutup bir taraftan bu şekilde tutmak çok zor olacak. O zaman bir dakika, hop. Evet arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Şimdi işte cihazımız bu. Şöyle bir kaldırayım. Ee, T V, yani Almancasıyla T V Spiel. Ee, işte seksen seksen dört yıllarında Doğu Almanya'da yapılmış bir oyun konsolu. Sabit oyunları olan böyle <laughs> yani oldukça ilkel bir oyun konsolu. İlklerden bir tanesi. Pong oyun sistemini içeriyor içinde. Pong oyun nedir diye sorarsanız, Pong oyunu işte Atari'nin yetmiş iki yılında bulduğu bir e, oyun türü. E, onların ekranlarını göstereceğim. Bunu televizyonu taktım ama maalesef çalıştıramadım, artık yılların getirdiği e, eskime sonucu. Herhalde içerideki cihazlardan birkaçı bozuldu ve e, maalesef televizyonda oynatamıyorum. Televizyonda oynatamıyorum diyerek de zaten olayı açıklamış oldum. Televizyona bağlanan bir oyun konsolu. Bakın şimdi size şöyle e, şeyi göstereyim. İki tane bağlantı yeri var. İşte şununla e, televizyona bağlıyorsunuz. Diğer tarafta şu da e, bildiğiniz fiş, yani elektrik kablosu. E, ondan sonra televizyona bağlıyorsunuz, aratıyorsunuz, kendi oyun şeysini buluyor ve arkasından ekran çıkıyor. Şimdi Doğu Almanlar bunu üretmiş. E, neler var? Bakın şimdi sağ üst köşede Ein Aus diyor. Yani kısacası şöyle ışığı denk getirmezsek iyi olacak. E, açıp kapama düğmesi.
Farklı. Bunlar oyunlar. İşte ne yazıyor? Pelota, squash, Fußball, tenis. Yani Türkçesini, pelotanın ne olduğunu artık unuttum. Bilen varsa yazsın. Squash, işte hani şu tenisin duvarla oynadığım. E, futbol, futbol işte. İşte tenis de bildiğimiz tenis. Bunları basarak şu şekilde basıyorsunuz. Hangi oyunu seçmek istiyorsanız üstünü bastığınız zaman ekrandaki görüntü değişiyor. O oyun tarzı ortaya çıkıyor. Bir de solda düğmeler var. Soldaki düğmeleri göstereyim size. Şimdi up, Ablenkwinkel, yani e, işte topun, top da kare bir şey göreceksiniz. E, artık böyle bir yere çarptığında daha fazla sekmesine sebep oluyor bununla. E, Ballgeschwindigkeit yazıyor burada. Ballgeschwindigkeit, top hızı. Bayağı da uzun bir kelime. Bunu bastığınız zaman işte topun hızını arttırabiliyorsunuz. Schlägergröße, yani esasında sizin buradaki karakteriniz, oyuncunuz bir çeşit bir çubuk. Ee, ince uzun bir çubuk. Onunla aşağı yukarı gidiyorsunuz. Topa denk, e, top size çarptığı zaman karşı tarafa gidiyor. İşi zorlaştırmak istediğiniz zaman bunu bastığınızda o çubuk kısalıyor ve tabii daha zorlaşıyor o topu denk getirmek. Bunların hepsini aynı anda basabiliyorsunuz burada bu şekilde. Daha da hızlanmış olur. Handautomatik, yani e, şu an hepimizin bildiği manuel demek. Yani e, otomatiği bağlamazsanız bastığınızda artık her şeyi manuel yapmış olacaksınız. Topu e, kendiniz fırlatıyorsunuz. Otomatik gelmiyor. E, Ballenwurf, Ballenwurf ne? Ne? Pardon. Balleinwurf. E, ona ne oluyordu be? Hiç hatırlamıyorum artık onu. Neyse. Şunu geçelim. Nullstellung, yani sıfırlama olayıdır. Buradaki amaç zaten çok fazla bir e, sayı tutturabilmek. Yani karşı tarafın arkasını topu geçirebilmek, klasik teniste, futbolda işte gol atabilmek, squash'ta işte topu arka tarafı düşürebilmek, e, pelota bilmiyorum. İşte ne kadar çok şey yaparsanız, sayı yaparsanız o kadar da e, kazanıyorsunuz. Bununla da bastığınız vakit en alttaki Nullstellung yazan yere onunla da sıfırlamış oluyorsunuz. Evet, şimdi oyunumuzun konsolu bu şekilde. Şimdi bunlar, bakın şöyle göstereyim. Bunlar joystick. Aha. İlk joystick modellerden bir tanesi bu. Bu vana şeklinde. Şöyle tabii elinize alıp oynuyorsunuz da ben şimdi tek elle yapacağım. Şimdi şunu yerleştireyim tekrardan.
İşte aynı şekilde vana gibi sağa sola yapıyorsunuz. Sola çevirdiğiniz zaman o çubuk aşağı gider. Sağa çevirdiğiniz zaman çubuk yukarı çıkıyor. Yani işin özelliği bu. Yapabildiğiniz tek hareket bu. İşte rakibinizin iki kişilik bir oyun konsolu bu. Aa, şöyle bir arka tarafını çevirelim, neler var neler yok bir bakalım. Çevirmezsek. Ve bakın işte şeyler yazıyor. iki yüz yirmi volt. Şey, evet, nemden uzak tutun falan filan. O tür bilgileri var. Doğu D D R. Bak Doğu Alman mal olduğunu gösteriyor. Yani işte bu işte seksen seksen dört yıllar arasında Atari tarafından ilk bulunan Pong oyunun üzerine kurulmuş bir e, Atari. Yani Atari. Atari esasında bir şirket. Hani biz her şey oyunu Atari diyoruz ya. Atari esasında bir şirket. Bu da Doğu Almanların yaptığı bir oyun konsolu. Çocukken çok oynadık mı? Evet, oynadık daha iyice ufakken. Tabii biz seksen seksen dört yıllarında değil herhalde. Biz bunu daha geç aldık herhalde. Ee, <laughs> şimdi maalesef az önce dediğim gibi e, şey yapamıyorum. Televizyonu taktım, çalıştıramadım. Bu yüzden internetten size bunu öncesinde yüklemiş olanların videolarını göstereceğim. Ee, bir dakikanızı rica edeceğim. Şöyle gösterelim. İşte bu tenis oyunu. Sizin işte karakteriniz. Hop, bir dakika geçti. Hemen şunu geri alalım. Çünkü bu futbola geçti. Şimdi bakın bu tenis oyunu. Tenis oyunda gördüğünüz gibi bunlar az önce bahsettiğim karakterler. İşte soldaki oyuncu, soldaki joystick'le yönettiğiniz, sağdaki de bu. İşte bu e, şeyleri, o kısaltma şeyi kısaltıp daha da topu kaçırma olasılığınızı arttırıyor, zorlaştırıyor. Amaç işte arka tarafı düşürmek. Top geliyor, çarpıyor, zıplıyor falan filan. Sen onu çarpıyorsun. Sonra bu şekilde artık karşı tarafın arkasını düşürerek sayı elde etmeye çalışıyorsunuz. Ee, tenis böyle bir özellik. Yani çok da fazla yapabileceğiniz bir şey yok ama dünyanın en popüler oyunuymuş zamanında. Devam edelim.
Bakın işte bu da futbol. Ee, şimdi iki tane karakteriniz var. Bir kaleciniz, bir de forvetiniz var. Karşı tarafında aynı şekilde. Tenisteki aynı mantık şu işte gol atmak. Yani şu bölgeyi geçirmenizi sağlayacaksınız topu. Ee, başka da bir şey yok. İşte bunun tek farkı iki tane e, şey sahibi olması, oyuncunuz olması. Bakın işte gösteriyorlar. Bak bu squat. Ee, iki tane oyuncu var işte, bir tanesi siz, diğeri de rakibiniz. Ee, topu çarptıracaksınız, duvara gelecek. Top karşı taraftaki sıra oluyor. O onu çarptıracak, tekrar tekrar böyle bu şekilde gidecek. Kaçırırsanız, yakalayamazsanız top arkaya düşüyor ve sayı kaybediyorsunuz. Karşı tarafa sayı yazılıyor. Bu da Pong'un başka özelliği. Bakın işte hop, bak sayılar şimdi. Tabii burada hiç oynatmamışlar. Futbolu tekrar gösteriyorlar. Bal, e, bal demişim. Top hızı daha fazla. Evet, bakın işte böyle gidiyor. Farklı farklı oyunlar. Toplam dört tane oyun var zaten. İşte bunlar hiç e, joystickleri dokunmamışlar. Onların da joystickleri mi arızalı acaba? Yani olay böyle devam ediyor. Yapacak bir şey yok yani. Keşke oynayarak gösterebilseydim. Ama maalesef yapamıyorum. Evet. Pong bu. Evet. Şimdi bu da benim nostalji bölümünden bir oyun konsolu. Eskiden bunlarla oynanıyormuş. Tabi biraz yaşım ortaya çıktı ama artık yapacak bir şey yok. Evet. Evet, işte ilk oyun konsollardan bir tanesi burada. Doğu Alman olmasıydı. Nadir olması benim böyle aklımı zorlaştırıyor. Daha ne kadar bunu tutarım bilmiyorum ama bu kadar sene durduğuna göre daha da durur. Aa, yani keşke çalışsaydı da bir iki el atsaydık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Umarım ee, beni takip edersiniz. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Beğendiyseniz beğen tuşunu e, tıklayın. Ve de yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.